Evet, günün sonuna gelmek üzereyiz. Bahçenin kenarında kendiliğinden biten nanelerimizi toparlıyoruz. Şu an bir kasa toparladım zaten. Son aşamaya gelelim. Hemen şöyle nanelerimiz dipten az bir şey bırakarak alıyoruz. Ondan sonra evde güneşe bir odada koyuyoruz. Kurutmaya alıyoruz. Şu şekilde. Kışın bu naneler kuruyacak. Çorbalarımızın üzerine, yemeklerimize, her bir derde devam. Şunlar labadalar. Kimi yerde pazı, kimi yerde labada, kimi yerde bir isim vardı ama hatırlamıyorum. Çeşit çeşit isimlendiriliyor. Çok güzel yemeği yapılıyor. Daha önce bir videosunu çekmiştim zaten. Dolması yapılıyor bunun. Aynı zamanda ıspanak yemeği gibi de yapılıyor. İleride de labada kökleri vardı. Mahsus almadım onlar çoğalsın diye. Tohuma kalkanlar var zaten. Tohuma kalkanları da ilerleyen vakitlerde tohumunu alıp yayabiliriz bu taraflara. Kendiliğinden yetişsin. Şu an için nanelerimiz bunlar. Şu arka taraf zaten gül bahçesi. Evin bahçenin hemen yan tarafı. Şurada zaten sebzelerimiz vardı. Şurada sarımsaklarımız, yine şurada soğan ve patateslerimiz var. İlerleyen vakitlerde her hasat döneminde sizlerle paylaşacağım bunları.